ÇOMÜ Günleri Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Troia Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Törene ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Hüseyin Erkul, Profesör Doktor Okhan Akdur, Profesör Doktor Pelin Kanten, Genel Sekreter Ayhan Monus, akademik ve idari personel, aileler ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, Müzik Öğretmenliği Anabilim Dalı Korosu ve ÇOMÜ Devlet Konservatuvarı Orkestrası tarafından ÇOMÜ Marşı'nın söylenmesi ve müzik dinletisiyle devam etti. ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat açılış konuşmasında ÇOMÜ'nün öğrencisiyle, akademik ve idari personeliyle kocaman bir aile olduğunu söyledi.
Kamuda da oluyor ama özellikle uzun süre anlamlı olan yıllar var. Arkadaşlar, ÇOMÜ her zaman söylüyoruz, gerçekten büyük bir aile. Öğrencisiyle, akademik ve idari personeliyle, tüm çalışanlarıyla, ayrılan veyahut da devam eden öğrencilerimiz sürekli devir daim ediyoruz. Mezun oldukça buradan ayrılıyor, yenileri geliyor. En fazla tabii devir daim öğrenci kesiminde ama biz şunu da istiyoruz. Öğrencileriyle de en fazla kaynaşan, bu birlikteliği, beraberliği devam ettiren bir üniversite olsun. Bu da bizim önemli bir hedefimizdir. İnşallah bütün birimlerden bunu da özellikle bekliyoruz. Yani bütün mezun olan öğrencilerimizin mutlaka iletişim bilgilerinin bunlarla bağlantılarımızın devam etmesi gerekiyor. Bunu eğer gerçekleştirebilirsek otuz yıllık bir üniversite, yani çok da zor değil. Ama mezunlarla buluşma, işte akreditasyon çalışmalarında, üniversitelerin de derecelendirilmelerinde çok önemli bir yeri var. Buna da özel bir önem vereceğiz. Evet, bir kurum kültürü ve otuz yıl etkinlikleri doğrultusunda bugün bir araya geldik. İnşallah böyle daha nice günlerde Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi bu kutlamaları devam ettirir.
Bu birliktelik, bu beraberlik Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışır bir şekilde ve Çanakkale ruhuna yakışır bir şekilde inşallah bundan sonra da devam eder.
Açılış konuşmalarının ardından birinci oturumda emekli idari personele belge takdimi, emekli akademik personele belge takdimi, yirmi beş yıl ve üzeri hizmet veren idari personele belge takdimi, yirmi beş yıl ve üzeri akademik personele belge takdimi gerçekleştirildi. İkinci oturumda eğitimden kariyere ÇOMÜ'lülere belge takdimi, akademik performans gösterenlere belge takdimi yapıldı. Etkinliğin ikinci günü birinci oturumda yeni başlayan akademik personele cübbe giydirilirken, ikinci oturumda akademik yükselme alanlara belge takdimi gerçekleştirildi. Törenler fuaye alanında gerçekleştirilen resepsiyonla son buldu.